Şimdi yarın Burhanlı köyü var biliyorsun. E, orası daha büyük. O yüzden orada çok işimiz olacak.
Sen gelme artık oraya. Biz Bahtiyar'la hallederiz.
Bakarız.
Hoş geldiniz başhekim.
Hoş bulduk. Müjgan Hanım, merhaba. Sabah hastanede değil misiniz? Öyle duydum.
E, evet, yani mantıken değildim. Çünkü aşılamanın ilk günüydü. Aşılamanın başındaydım.
Çok iyi yapmışsınız. Aşılama bittiğinde raporları masama bırakırsınız.
Tamam, tabii ki merak etmeyin.
Etmiyorum.
Canım ya. Nasıl seviyor beni görüyorsun değil mi?
Neyse, sen takılma ona, boş ver. Ben gidiyorum.
Kolay gelsin.
Müjgan. Ne yaptın sen?
Ne yaptım acaba gene hoşuna gitmeyecek?
Gülten'le Çetin'i nasıl evden attın?
Bunun için mi geldim buraya?
Evet. Bir gün oturdular daha. Bir günlük evli insanları nasıl sokağa atarsın sen ya?
Yahu bir sebebim var ki yaptım değil mi böyle bir şey? Ayrıca da o sebep seni alakadar etmiyor. Ayrıca orası benim evim farkındaysan. İstediğimi yapabilirim yani.
İstediğini yaparsın. Evet. Ben niye soruyorum ki zaten tam senden beklenilir bir davranış. Tamam.
Züleyha Hanım, hayırdır bir sorun mu var?
Ee, yok Ümit Hanım, sizi alakadar eden bir konu değil. Konu Müjgan Hanım.
Müjgan Hanım meslektaşım olduğu için konu beni de alakadar eder.
Ne biliyorsunuz aramızdaki mevzuyla ilgili? Öğrenebilir miyim?
Yanlış anladınız. Başhekim olarak bir sorun varsa çözmek isterim. Onu demek istedim.
Mevzu Müjgan Hanım'ın mesleğiyle alakalı değil. Vicdanıyla alakalı.
Mevzu benimle alakalı hakikaten başhekimim. Müsaade ederseniz ben halledeyim.
O zaman meselelerinizi hastaneye taşımamaya özen gösterin. Sözüm size değil Züleyha Hanım. Bir hekim olarak Müjgan Hanım'a.
Tamam, kusura bakmayın. Biraz alçak sesle konuşuruz. Müsaade ederseniz.
Lütfen.
Nasıl yaptın gerçekten? Gerçekten inanamıyorum. Nasıl bir insafsızlık bu?
Mecbur kaldım ki yaptım diyorum değil mi sana bir saattir? Ayrıca bu kadar önemsiyorsan sen bu süreçte bir şeyler yap Gülten'le Çetin için. Ver bir ev, bir, bir şey ver, yardım et.
Bana kalsa zaten ben kimseyi senin vicdanına bırakmam Müjgan. Yılmaz istiyor diyor, orada oturuyorlar onlar.
Yapma Züleyha artık Allah aşkına, gerçekten gücüm yok. Yılmaz değil mi hala mesele? Yılmaz'ın hatırasına kim sahip çıktı mı mesele bu mu? Gözünü seveyim artık bir bırak. Artık bir bırak, bir uğraşma artık.
Sana hala acıyorum biliyor musun? Gerçekten o parayı hiç hak etmiyor musun? Hiç.
Ne? Ne?
Züleyha ne parası? Bir şey söyleyip gidiyorsun, bir durur musun? Ne oluyor bu hatlara yine kesik?
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.